Merhabalar, bugün sizlere depresyona ilişkin ilginç bir bilimsel çalışmadan bahsedeceğim. Bu bilimsel çalışmayı konuşmadan önce şunu tekrardan bir hatırlayalım. Depresyondaki bir kişinin tüm etkinliklere karşı ilgisinin belirgin oranda azaldığını daha önceden ifade etmiştim. Normalde depresyonda olmayan bir kişi bir şey yaptığında, bir şeyle meşgul olduğunda bunun sonucunda mutluluk, hoşlantı hisseder ve bu mutluluk, hoşlantıyı da bir istek hali takip eder. Yani tekrardan o davranışı yapmaya yönelik isteği artar kişinin ve böylece bir döngü halinde bir şeyler yapmaya devam eder. Fakat depresyondaki kişi az şey yapıyordur ve bu yaptığı şeyin sonucunda da kötü hissediyordur, keyif almıyordur, zevk almıyordur bundan ve bunun sonucunda da aslında isteği kaybolur, bir isteksizlik hisseder ve az şey yapmaya ya da hiçbir şey yapmamaya devam eder. Hatta ağır depresyonda olan kişilerin yataktan kalkmak için dahi bir motivasyonları olmadığını görüyoruz. Bu döngünün kırılabilmesi adına, yani az şey yapma, bunun sonucunda zevk almama, isteksiz olma ve yine az şey yapma gibi döngünün kırılabilmesi adına aslında biz terapide ilk olarak danışanın davranışsal açıdan aktivasyonu konusunda onu teşvik ederiz. Daha önceden ona zevk veren, keyif aldığı aktiviteleri yeniden hayatına entegre etmesi konusunda onu cesaretlendiririz. Ve zamanla da aslında bu şeylerle meşgul oldukça zevk aldığını ve yeniden yapmak için de istek duyduğunu görüyoruz. Yani bu döngünün kırıldığını görüyoruz. Şimdi gelelim ilginç bilimsel çalışmaya. yüz elli altı depresif hastayla yürütülen bu çalışmada yüz elli altı katılımcı üç gruba ayrılıyor. İlk grup egzersiz grubu, ikinci grup ilaç grubu, üçüncü grupta ilaç ve egzersizin beraber uygulandığı grup. Egzersiz grubu haftanın üç günü otuz dakikalık yürüyüşler yapıyorlar grup halinde. İlaç grubuna ise depresif belirtileri azaltan bir ilaç reçete ediliyor. on altı haftanın sonunda ilaç grubundaki düzelmeler daha erken başlamakla birlikte bu üç grup arasında anlamlı bir fark olmadığı görülüyor. Yani üç grupta benzer oranlarda iyileşmeler göstermişler. Yani bu bilimsel çalışma bize diyor ki fiziksel aktivite antidepresan kadar etkilidir.